Aracınızda kullanılan birçok teknoloji, yakıt tüketiminizi azaltmak için kendi enerji yönetiminizi optimize etmenize olanak tanır. Bu faktörlerle başa çıkmanıza ve tüketiminizi azaltmanıza yardımcı olmak için çeşitli özellikler sağlanmıştır. Gösterge tablosunda gösterilen bilgi, sürüşünüzü yüksek tüketimi önleyecek şekilde uyarlamanıza yardımcı olur. Güç ölçer, enerjinin ne zaman geri kazanıldığını veya tüketildiğini görmenize olanak tanır. Aşırı tüketim bölgesine ulaştığınızda ayağınızı gaz pedalından çekerek bu bölgeye girmekten kolayca kaçınabilirsiniz. Sürüş stili göstergesi size sürüş davranışınızı gerçek zamanlı olarak bildirir. Yeşil bölgedeki daire ne kadar büyükse hız ve ivme kontrolünüz ve öngörünüz o kadar iyidir. Sürüşünüzün ekonomik olduğunu gösterir. Aracınızda ayrıca dört rejeneratif fren seviyesi bulunur. Bu özellik sayesinde elektrikli motor, yavaşladığınızda tekerleklere daha fazla veya daha az direnç uygular. Böylece sizi yavaşlatır ve aküyü şarj etmek için elektrik üretir. Aracınızın tüketimini optimize etmek için Eco Mode özelliği açılabilir. Enerji tüketicilerini otomatik olarak kontrol ederek tüketimlerini gereken minimum seviyeye düşürür. Isıtma ile klima gereken minimum seviyede çalışır. OpenR Link multimedya sistemi, menzilinizi maksimuma çıkarmanıza ve yakıt tüketiminizi azaltmanıza yardımcı olan birçok özellik sunar. Araç bölümündeki iki menüyü bulun, elektrik ve sürüş. Bu, tüketiminizi daha iyi yönetmenize yardımcı olur. Enerji akışını ve son otuz dakikadaki enerji tüketiminizi görmek için elektrik menüsünden enerji sekmesini seçin. Ayarlar menüsünden öngörücü hibrit işlevini seçin özelliği, entegre haritaların yardımıyla daha ekonomik bir sürüş tarzı benimsemenizi sağlar.
Aracınız, bir şehri ne zaman geçeceğini veya belirli bir coğrafi koşul ya da trafik sıkışıklığı ile karşılaşma olasılığını bilmek için yolculuğunuzu sürekli analiz ederek termal, hibrit veya yüzde yüz elektrikli sürüşü tahmin eder. Bu, tüketiminizi ve aracınızın performansını iyileştirir. Şehir içi ortamlarda düşük hızlarda tamamen elektrikli çalışma için E V City'yi seçin. Yolculuklar ve enerji tasarrufu hakkında daha fazla bilgi için sürüş menüsüne bakın. Burada eko sürüş davranışınızı değerlendiren bir skor bulunur. Ayrıca tüketiminizi nasıl optimize edeceğinize dair birçok tavsiye mevcuttur. Ayrıca sık ve ağır hızlanma ve yavaşlama içeren dinamik sürüşün, tasarruf edilen zamana kıyasla çok fazla yakıt maliyeti olduğunu da belirtmek gerekir. Hızınızı yüz otuz kilometre bölü saatten yüz on kilometre bölü saate düşürmek yakıttan yüzde yirmiye kadar tasarruf etmenizi sağlayabilir.